Emin misin? Atamadın galiba. Bir tane daha at.
Dur, atıyorum.
Pillar oynamıyor şu an. Pillar oynamıyor şu an.
Tamam.
Blue'ya da attım.
Girdim. Aldım, girip kırabilirsiniz.
Blue'da adam var bu arada. Öldü.
Sıkıntı yok.
Öldü, Blue öldü.
Ben, ben de geliyorum.
West Main gelecek. Plantleyeceğim.
Yeni tutarız ya.
Plantleyeceğim.
Gir, connector'ım bende.
Tamam.
Vine'a plantliyorum.
Blue, blue, blue.
Cover öldü.
Fener Blue.
Connector bir hala galiba.
Blue duyuyorum, blue duyuyorum.
Öbürü Blue'ydu.
Ananın mı connector?
En son Blue'ydu.
Connector nasıl ölmüyor? Nice.
Şu an bir C dört geldi. Fakat C dört geçmedi demirlerden dolayı.
Oo, Kapkan çapraz ateşte kaldı.
Derken Kapkan'ı Kesinlikle çok güzel yakaladılar. Legion üstte bakalım bir şey yapabilecek mi? Çünkü eğer burada istediği kill'i aldı.
Yine bu roundda da son kırk saniyeye kadar agresif çok bir oyun izlemedik. İki takım da çok temkinli hareket ediyor.
Evet, muhtemelen son saniyelerde plant gelecektir muhtemelen. Smoke'lar atıldı. Girmeye çalışıyor fakat yan tarafta Legion var. Legion'ı görmediler. Legion bir kişiyi öldürdü. Diğerini de öldürmeye çalışıyor. Yatarak kill almaya çalıştı fakat alamadı.
Hip fire denedi ama
Murkray şu an diffuser'ı kuruyor. bir ve iki durumunda fakat maalesef yana baktığı için önce çok kolay bir şekilde Finka onu düşürüyor burada. Son otuz kırk saniye olmasına rağmen çok güzel bir şekilde sayı dört ve dört fakat e, Deimos'un canı çok az derken mükemmel bir pick.
oo,
Shadow düşüyor burada. Animus'un içerisinde güzel bir kontrol sağlamış durumda şu an Finka. Oradan içeriği tarıyor ve tehlike oluşturmaya çalışıyor. Deneti çok güzel bir kill aldı. Revenant düşürdü. Altta eğilen kişi düşürdü Eibo.
Eyübow çok temkinli. Çok temkinli.
Çok güzel ilerliyor şu an. Diffuser kurulacak derken <laughs> mükemmel bir
Oo! Eternal gerçekten bunu bekliyordu. Açısını koydu, eğimini tutturdu ama tabii burada işte o Rainbow'da hep bahsettiğimiz silah farkı devreye.
güzel vurdu Mira'yı. Şimdi orada Honor'ı bulmaya çalışıyorlar. Honor'ı öldürmek istiyorlar ve yerinden de haberdarlar şu an. Yavaş yavaş basacaklar derken Honor, Honor çok güzel kill aldı fakat trade'ini No More Cry alıyor. Şu hala bilinmediği için tam olarak nerede olduğu tedirgin oynuyorlar. Muhtemelen biraz daha onu bekleyerek oynayacaklardır. Vigil da yavaş yavaş yaklaşıyor. Burada bir kill alabilecek mi Vigil? Kimse bilmiyor onu. Merdivenlerdekini gördü, sıkmadı. İki kişi karşısında. Onu biliyorlar. Bir kişi aldı fakat trade'ini alıyor hemen Denati.
Oo. Sona kalan Clash.
Sonra Bakalım burada yakalayabilecek mi? Hala sessiz bir şekilde duruyor. Dronları olmadığı için bilmiyorlar. Bomba kurulmaya başlandı. Fakat
Oo.
derken Denati çok güzel yakalıyor çünkü koştu ve direkt sesi gördü.
Güzel bir fikri vardı. Son saniyede Diffuser'ı Kur'an'ı vurmak isteyecekti ama tabi ses verdiği için Denati'nin.
Bu da uzun bir aradan sonra.
İyi akşamlar sevgili izleyenler. Rainbow Six Siege Türkiye'nin final maçında <laughs> sıfır Utility Bungalow'a karşı Best of three oynanacak. İlk maç Şale. Savunmada sıfır Utility, saldırıdaysa Bungalov var. İlk
Şu an onu orada Tubarao'yu. Üstüne de bir de arı geldi. Tamamen yeri biliniyor. Peekleyecek. Burada bir peek göreceğiz. üç farklı yerden kesiyorlar. Onu düşürecekler orada ve düşüyor.
Oo.
Üst katın kontrolünü yavaş yavaş almak istiyorlar. Library'nin kontrolü. Ters Rappel'dayken Alpha'yı düşürüyor Teaser. O sırada muhtemelen
Bravo nasıl fark etmedi acaba?
içeri bakıyordu.
Scope, büyük scope'un yakın mesafedeki dezavantajı.
Kesinlikle. Şu an ofis duvarı açılıyor. Yavaş yavaş baskıyı arttırıyorlar. Biraz agresif peeklemek istiyor Teaser şu an oradan. Fakat vazgeçti sanıyorum. Geriye doğru dönüyor biraz daha. Çünkü infosu alınmıştı. Oryx alt katta Quarterner. Alt katta kimse yok fakat açı tutmak istedi. Bıraktı açısını. Tekrardan üst kata yardıma geliyor şu an. Tuvalete bir peek gördü.
Oo.
Fark etti muhtemelen. İçeri çok kötü giriyor Kuğulay'ı. Giren düştü. Piyano kapısında bir kişi var. Green piyano kapısında savaşıyor. Quarterner delerek içeri girdi. bir ve iki durumda Quarterner. Grim'i düşürecek mi dedim.
Fark etti ama
Fakat Grim güzel bir şekilde Quarterner'ı indiriyor.
diğerinden şüphelendiği için tam emin olamadı.
Kesin. Üst kattaki Roamer'ı duymuş derken orada Mira çıkıp sık
Turner yardıma geldi. Oo.
iki kişi ve Alfa orada birini düşürüyor. Eyüpov da diğerini düşürüyor. İki kişi güzel killlerle orada oyunu rahatlattılar. Derken üst kattan Selim Kerem çok güzel yakalıyor main stairs'tekini. Alt katın stairs'ında birisi var.
Stairs'dan bara geçti.
Şu an Teaser yavaş yavaş ilerliyor fakat Teaser altta birinin olduğunu biliyor olması lazım ki ona doğru ilerliyor.
Ve şu an ha- haberi yok.
Oo, gördü.
Eyüp'ün haberi yok.
İnanılmaz bir an şu an.
Arkasından koşuyor hatta. Fakat artık çoktan side'a döndü.
Kaçırdı.
Ve o açıyı biliyorlar. İkisi de bar stoka, stoka sıkıştı.
Kafasını görüyor aslında orada. Arkasını döndü şu an biri. Ah!
Arkasını döndü. Hemen sol tarafında Warden. Bir kişiyi düşürdü. Warden tek kaldı. Birini diyor Warden çok güzel oynuyor burada.
Oho!
Kend-, kendini hiç belli etmeden son ana kadar bekledi.
Oo! Oo!
Kula'yı pushluyor diyecektim tam. Şimdi bir versus birler.
Selim mükemmel bir camdan rappel oyunuyla nerede olduğunu da biliyor.
Alfa yaklaşıyor. Birbirlerine bekliyorlar. Mükemmel. C dörde basabilse belki round'u alacak fakat C dört havadayken gidiyorken peekleyerek Selim Kerem mükemmel bir el alıyor.
Evet. Orada en ufacık bir tereddütte kalsa o C dört patlayacaktı belki de. Evet, maç uzatmaya gitti.
Normalde Teaser mute almaya çalışırken bekliyordu. O sırada gelen Kula'yı düşürdü. Eş naklanmış burada. Eşini yeniden kaldırıyorlar derken No Mercy Bodolf indiriyor burada. Eşi bitirmeye çalışıyordu. Fakat kendisi bitirildi maalesef. Şu an Alpha Quarterner düşürmüş, basmaya çalışıyorlar. Baskıyı arttırmak istiyorlar şu an sayıda.
Çok yakınlar, çok yakınlar.
Alpha bir daha alıyor. Bir pick göreceğiz. Birbirlerini gördüler ikisi de. Üstüne basılıyor Denati fakat Bodolf düşürdü.
Oo, Bodolf onu kullandı.
Yeniden bir bir v bir alacak mı acaba?
Şimdi bir v bir.
Pompalı tüfeği var. Ana silah olarak pompalı tüfeği var. Şu an alıyor. Güzel bir v bir izleyeceğiz. Diffuser içeride. Şu an gördü onu. İkisi de birbirini biliyor.
Oo.
Fake'lemeye çalışacak diye düşünüyordum. Fakat çok güzel vurdu Alfa gerçekten. O hızla geldi ama aynı zamanda düşüyor. Duvarı açamıyorlar çünkü mute jammer'ları var.
Mute.
Bu sefer açtı duvarı. Bu arada Denati Lutero'yu düşürüyor. Blue'da bir kişi var. Fenrir'e yakalanıyor ve burada No Mercy işi bitiriyor.
No mercy.
Ve orada team kill görüyoruz. War Turner şu an Eyüp'ü vurdu. Blue'da Legion'ı gördüler fakat Legion'a silahın hızı yetmiyor.
Şu an iki versus ikiye gelmiş durumda. Herkesin canı full. Teaser oradan eşim aşağı indiğini sanıyor fakat inmedi. Alfa üstüne pushlayabilir. Üstüne pushlayarak çok güzel Selim Kerem düşürüyor. Stairs'ten inen Teaser fightlıyorlar. Pompalısı var ve Kula'yı burada rahat bir şekilde alıyor.
Oo. Yani burada kaçırmış olabilir ama o shotgun
Evet. Kaldı şu an ve burada Denati işi bitiriyor.
<clears throat>
dört kişi beraber oynuyorlar şu an. Birbirlerine çok yakın oynuyorlar. Main Stairs'ta bu arada Evil bir kişi düşürdü. Alpha birini daha düşürüyor. No Mercy Selim Kerem'i düşürdü. Şu an çok hızlı bir şekilde killleri topladılar. Main Stairs'ın kontrolü onlarda. Quarterner arkalamaya çalışıyor. Quarterner'ı bilen var mı? Var. Peekledi. Fakat Kula'yı çok güzel düşürüyor. Şimdi kaçıyor geriye. bir ve dört konumda. Laundry'de bir kişi var. Laundry'den içeri doğru giriyor.
uzak mesafeden Quarterner
Ve uzak mesafeden çok güzel düşürüyor. bir versus üçe getirdi. Hatch'i açıyor şu an Meeting'de. Meeting'in hala içinde Meeting'in. Bir kişi Laundry'ye gidiyor. Fakat onu umursamadan direkt hatch'e doğru gitti. Şimdi dönüyor. Fakat drone onu gördü. Şu an yeri biliniyor. Laundry Stairs'tan aşağı indi. Storage'e geldi. Diyor. Şu an üstüne koşacaklardır muhtemelen.
bomba kuruldu.
Freezer'a giden bir kişi var. Freezer'dakini düşürdü. bir ve iki konumda. Biri çok yakın kendisine. Hemen köşede. Öbürü de bombanın arkasında. Çok güzel konumda tutuyorlar orayı. Bombanın arkasındakini düşürdü.
Oo.
bir versus bir. dört kişiyi öldürdü. Hemen sağında adamı görüyor fakat fakat burada son kill gelmiyor.
Oo. Of of of. Çok büyük bir ace clutch kaçtı.
Aynı zamanda da bu maçı sonlandırıyor.
Evet, bakalım Best of three'nin son maçında ne bekliyor?
Yani yine gelen destekle beraber Red'i tutuyorlar şu an.
Bir breach açılışı söz konusu.
Blitz olabilir. Şu an Breach'e yakın bekliyor bu arada. Burada agresif kill almaya çalışacaktır muhtemelen. Eğer iki kill falan bulabilirse takımını çok rahatlatacak. Çünkü çok kötü durumdalar şu an. Breach açılmış durumda ve beş ve üçler. Bu arada Blitz'in on dört canı kalmış ve hala haberleri yok şu an Quarterner'dan. Çok güzel yerde. Bir kişiyi buluyor.
Oo.
Hemen kaçıyor arkasından derken Selim Kerem düşüyor burada. Ve aldığı kill maalesef çok bir işe yaramıyor derken burada Blitz düştü.
Acaba Quarterner ve Vodolf beş sıfır için yeterli olacak mı?
Oh.
Bir daha düşürdü burada. Çok güzel gidiyor Quarterner. Şimdi üstüne pushluyor. Bunu düşürürse diyecekken trade'ini aldı.
Oh. Güzel bir trade oldu. Bakalım Bodolf ne yapacak şimdi? Orada bir ters ripple var. Diğer tarafta side'ı giriş yaptı mı Lion şu an? Tam emin değilim.
Şu an prep'te. Daha girmedi. Girmeye çalışıyor. Prep'te içeri doğru yaklaşıyor. Side kontrolünü neredeyse aldı sayılır.
Oo.
Ve şu an burada Bodolf kör oldu bir de üstüne. Şu an burada Lion'ı düşürmesi lazım. Fakat oraya bakmıyor maalesef. Lion'ın açısı daha iyi olduğu için burada çok rahat kazanıyor. Derken içeri girmiş pikliyorlar.
Derken oh!
Çok güzeldi gerçekten. Mükemmel bir oynayış gördük burada Kulay'dan.
Kulay bakalım ne yapacak? Silahını gördü, kapısını da gördü.
Onu da gördü.
Oh, oh, beş can çok riskli bir durum. Oh, o impact'i kendini bile öldürebilirdi.
beş can var. Bekledi. Beklemeye çalıştı. beş cana karşı yüz on canlık bir üstünlük var Quarterner'da şu an. İşi gerçekten çok zor Kulay'ın ve ayrıca rotate atıyor bir anda. Quarterner bunu alırsa çok büyük avantaj. İkisi de birbirini gördü. Infoları biliyorlar.
Ohoho!
Oo, mükemmel bir oyunmuş.
Kulay.
Bir smoke daha kullandı. Bu arada No Mercy Quarterner indirmiş. Şu an iki kişi kaldılar. Washroom'daki Mira'yı çok güzel öldürüyor. Ve karşısında Kokteyl'de A-side'da olan Lamai onu şu an biraz zorluyor derken No Mercy'yi çok güzel indirdi gerçekten. Triple kill'de şu an ama onu da öldüren Kula'yı oluyor. Alt kattan ekstra destek olarak da denedi zaten geliyordu White'tan. Ash maalesef yapabileceği bir şey yok Ash'in o canla.
Evet. Ve altı dört.
Bodolf bu arada No Mercy Bodolf'u indirdi. Bu teröriste girmiş.
Oh.
Kokteyl'de Kula'yı çok güzel buluyor. Şu an kokteylin kontrolü alınmış durumda. Derken Alpha teaser'ı C dörtlüyor. Quarterner infoyu verdi şu an. Orada Ash onu düşürebilir derken Eyübov Gutero'yu düşürüyor. Orada istediğini bulamadı Ash. V S dört konumdalar şu an. Quarterner No Mercy'yi indiriyor. Şu an iki vs üç durumda. Hala çevirebilirler.
Selim Kerem yavaş yavaş Red Hallway'den ilerliyor. Selim Kerem orada A-Wall'la fight diyor şu an. Diğer açıyı kontrol ediyor.
Rotasyona gelecek mi diye bekliyor şu an, evet.
Ayrıca Quarterner'da Pillar'dan side'e girmeye çalışacak. Eğer burada tutabilirse Selim Kerem oyunu kazanabilirler şu an. Ölmeden tutarsa. Flashlıyor ekstra bir de. Quarterner içeride adamı düşürüyor.
Quarterner'a yardımcı olmuş oldu.
Quarterner Reading'de iki versus birler sola doğru çıkıyor ve mükemmel bir bitirişle bitiriyor burada.
Oh! Oho! Maçı bitiren round gerçekten mükemmel bir takım oyunu oldu. Yani burada